İki de
İyi ki doğdun Duru.
Doğdun Duru.
İyi ki doğdun Duru.
İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Üfle kızım.
Hadi üfle pastanı. Nasıl üflüyoruz?
Üfle.
Hızlı. Aferin. Alkış.
Üfledi. Alkış Duru'ya. Alkış arkadaşlar.
İyi ki doğdun anneciğim.
Bir daha bir daha baba bir daha.
Sen de söyle.
Mutlu yıllar Duru.
Duru sen söyle kızım hadi.
İyi ki doğdun Duru. Hadi sen söyle.
İyi ki doğdun.
Söyle kızım.
Aferin anneciğim. Üfle. Aferin kızıma. Bravo. Aferin. Şimdi iyi ki doğdun Duru'yu söyleyeceğiz tamam mı?
İki de.
Üfle şimdi.
Üfle, üfle.
Bir, iki, üç. Üfle.
Bir, iki. Hadi böyle yapıyoruz. Bak Duru bak kızım. Üfle.
Hadi çabuk mumlar eriyor.
Hadi mum bitecek hadi üfle.
Çabuk üfle.
Mum.
Bir üfle. Sert üfle.
Hadi kızım.
Sert üfle kızım. Sert üfle. Aferin benim kızıma.
Aferin. Alkış.
Alkış Duru'ya. Alkış.